Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Siemens IQ 300 çamaşır makinesinde bitiş sinyal sesi nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Aynı zamanda tuşların sesini de ayarlayabiliyoruz ve isterseniz yine tambur bakım uyarısı versin vermesin diye de bu ayar yapılabiliyor. Program düğmesini bir kere çevirdiğim zaman sağa doğru, ardından sıkma devir tuşuna basılı tutuyorum ve program düğmesi tekrar bir tık sağa çeviriyorum. Ekranda 4 yazdı. Bu bitiş sinyal sesinin seviyesi. İstersem kalan süre tuşuna basaraktan bu ses seviyesini değiştirebiliyorum. En yüksek 4. kademe 0'a getirirsem makine bittiğinde uyarı vermez. İdeali 3'tür. Düğme bir daha çevirirsem bu sefer ekrandaki tuşların sesini seviyesini ayarlıyorum. 4 en yüksek, 0 kapalı oluyor. 3 de fabrika çıkışıdır. Düğmeyi bir kez daha sağa çevirirsem bu sefer de tambur bakım işaret uyarısı versin vermesin onu ayarlıyorum. 10 olarak görürseniz tambur bakım uyarısı verecektir. Off olarak görürseniz tambur bakım uyarısı vermeyecektir. İdeali bence 10'da kalsın ki zamanı geldiği zaman siz de makinenizin bakımını yaptırın. Arkadaşlar umarım bu video sizler için yararlı bir video olmuştur. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.